Evet değerli Hisar dostları, bir evlilik yıldönümü sürprizine gidiyoruz. Yine Konaklı Köyü sakinlerinden Ali Topçu'dan eşi Şükran Topçu hanımefendiye 39. evlilik yıldönümü sürprizi. Gidelim, evlilik yıldönümünü kutlayalım. Şükran hanımefendi ile Ali Topçu çifti dile kolay 39. yıl diyelim. Efendim, nasıl geçti habersiz o güzelim yıllarım. Efendim, 39. evlilik yıldönümü sürprizi kıymetli eşiniz Ali Topçu beyefendiden sağlıklı yaşlar diliyoruz kıymetli aileye. Sizlere böyle güzel bir sürpriz yapmak istedi Hisar Kafe'de. Kıymetli çifti. Kuvvetli alkış alıyoruz bak. Kuvvetli alkış. Dile kolay 39, 39. Dile kolay 39. evlilik yıl dönümü kıymetli ailenin yine hanımefendiye böyle güzel bir çiçek. Hanımefendiye. Evet, mumlar, meşaleler şöyle yansın. Ve nasıl geçti habersiz o güzelim yıllarım diyoruz. Ve meşaleyi yakalım, mumları yakalım. Efendim, içinizden bir dilek tutaraktan mumu üfleyebilirsiniz. Ama ben çiftin birlikte üflemenizi talep ediyorum. Hazır mıyız efendim? Hazır mıyız? Evet, 3, 2, 1, 0 diyoruz. Bir alkış daha alalım mı? Bir alkış daha alıyoruz. Bir alkış daha alıyoruz. Daha nice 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 yıllar kutlamak temennisiyle, özel günleri kutlamak temennisiyle diliyoruz biz de Hisar Kafe olaraktan. Duygularınızı alabilir miyiz kıymetli ablacığım?
Çok teşekkür ederim.
Bir şey diyemiyorum, çok mutluyum.
Çok heyecanlandı ablamız.
Teşekkür ediyorum.
Evet.
Nice nice uzun senelere inşallah.
Ali abicim.
Çok teşekkür ediyorum. 39 yıldan beri.
Dile kolay 39 yıl.
39 yıldan beri hep beraberiz. Hiç kötü günümüz olmadı. En kötü günümüz böyle olsun inşallah.
En kötü gününüz böyle olsun diyoruz. Emine Hanım, sizler de buradasınız. Sizlerden de birkaç çift söz alalım.
Çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız sizler de.
Yine ilçemize tatile geldiniz.
39 nice nice daha senelere inşallah. 40'lar, 50'ler, 60'lar, 70'leri görelim inşallah. Amcam da yengem de Sağlıkla, huzurla.
İnşallah diyoruz. Sağlıkla. Sağlıkla, huzurla.
İyi ki varlar. İyi ki varlar.
Sizler de iyi ki varsınız. İyi tatiller diliyoruz. Sağ olun. Eksik olmayın. Sağ olun. Sağ olun.